A K P hükümetinin ya da işte devletin size e, Suriye'den gelen, özellikle son zamanlarda Kobanê'den gelenlerle ilgili bir yardımı var mı?
Şimdi e, biz burada bir e, yardım koordinasyonu oluşturmuş durumdayız. Bu yardım koordinasyonu içerisinde işte komisyonlar var. Sağlık komisyonu, eğitim komisyonu, gıda komisyonu, yemek dağıtım komisyonu, e, mahalle ve köy komisyonları. Mahalle ve köy komisyonları bilgi işlem adı altında kültür merkezimizde oluşan bir oluşuma e, bilgi sağlıyorlar. Çünkü yardımların düzenli e, dağıtılabilmesi açısından e, evlere yerleşenleri, köylerdeki evlere yerleşenleri ve çadır kentteki sayıyı, ayrıca bunların e, kadın ve erkek e, sayısını, e, yaş gruplarını, çocukların yaş gruplarını, çocuk sayısını bilmemiz gerekiyor. Şimdi e, bizim en son e, bir basın açıklamasıyla e, duyurduğumuz bir rapor vardı. O rapora göre yaklaşık olarak e, kırk altı kırk yedi bin e, arasında bir e, insana biz e, bakıyoruz. E, geri kalan altı bin yüz kişiye de AFAD'ın kamplarında e, bulunuyorlar. AFAD'ın iki tane kampı var. Bir tanesi Birecik yolu üzerindeki yatılı bölge okulu ve etrafındaki çadırlar. İkincisi de Aligör içerisindeki eski jandarmanın lojmanları ve içindeki on dört çadırdan oluşuyor. Toplamda altı bin yüz insan bur-, e, burada barınıyor. Ama e, Suruç'ta şu andaki mevcut sayı biraz artmış durumda. E, çünkü mevsimlik işçi olarak çalışmak için giden e, Kobaniler geri döndüler. Yani sayı, bizim baktığımız sayı elli bine yaklaştı. E, bizim çadır kentlerimizde ve mahallelerde, köylerde e, yardım e, yaptığımız insanlara AFAD kesinlikle hiçbir katkıda bulunmuyor. Onları ortaklaştırmak açısından yaptığımız girişimlere destek sunmadılar. Mesela bazı kamplarımızın hala elektrikleri çekilmiş durumda değil. Kader Ortakkaya'nın elektrik sıkıntısı var. E, yapmaya çalıştım. Rojava çadır kentinin elektrik sıkıntısı vardı. AFAD kendi kamplarında elektriği halletmiş olmasına rağmen bize olmaz dediler. Rojava çadır kentinin elektrik e, sıkıntısını e, üç dört hayırseverin birleşmesiyle halledebildik. Kader Ortakkaya'ya da e, girişimlerde bulunuyoruz. Hani birilerinin yardımcı olması açısından bu girişimlerde ben bulunuyorum açıkçası. E, Rojava çadır kentinde elektrik olmamasından kaynaklı oraya koyduğumuz e, konteynerlardaki duşluklar sıcak su olmadığı için kullanılamadı. Haliyle çocuklar arasında bir uyuz salgını başladı. Kadınlar elektrik olmadığı için akşam tuvalete gidemediğinden idrar yolları enfeksiyonu başladı. Yani bu tür sıkıntılarla karşılaştık. Nitekim şu an Rojava çadır kenti bitmiş durumda. E, hal böyle olmasına rağmen e, yani devletten biliyorsunuz AFAD direkt Başbakanlığa yardım bağlı bir yardım kuruluşu ve afet bölgelerinde her türlü işlemi yapması gereken kuruluş AFAD'ın kendisi. Nitekim burada da savaştan kaynaklı göç etmiş e, insanlar var. Yani bir afet bölgesi var. Devletin normalde buraya bir afet bölgesi ilan etmesi gerekiyor ve yardımların o temelde olması gerekiyor ama nitekim Kürdistan coğrafyasında Van depreminde de afet bölgesi ilan etmedi. İki yüzlü bir yaklaşım var ama bir yandan da kendi ana akım medyası ve işte Cumhurbaşkanı kendisinin e, yurt dışına gitmelerinde e, dile getirdiği şeylerle yanlış bir algı oluşturuyorlar. Yalan yanlış bir algı oluşturuyorlar. İşte iki yüz bin kişi buraya göçtü. Biz bunların hepsine kucak açtık gibi söylemler. Nitekim e, söylemlerin gerçeği yansıtmadığını siz Suruç'ta kendiniz de görmüşsünüzdür. E, buradaki halka, e, başta Kürdistan halkı olmak üzere Kürdistan'daki belediyeler, sivil toplum örgütleri, e, duyarlı demokrat e, çevreler, Türk halkı ve Avrupa'daki e, duyarlı kesimlerin yardımlarıyla götürüyoruz. E, onlara ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Çünkü o yardımlar olmasa biz bu süreci götüremezdik. Suruç Belediyesi'nin koşulları ortada çünkü. Yani devletin de mesela yurt dışından gelen yardımlar oluyor. Gümrük kapılarında yurt dışından gelen yardımları AFAD'a teslim edilmesi noktasında ısrarla baskı yapılıyor. Bize haber verildiğinde devreye gidip alabiliyoruz. Uluslararası yardım kuruluşlarının burada bizimle çalışması noktasında sıkıntılar yaratıyorlar. Onlar o yüzden görünür olmak istemiyorlar. Çünkü bildiğim kadarıyla bir ruhsatla çalışmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çalışmalarına izin verilmemesi kaygısı var. O yüzden oraya da yardım ederken aynı zamanda biz de çok görünür olmamaya çalışıyorlar. Yani hem yardım etmiyorlar hem yardımlar noktasında sıkıntı yaratıyorlar. Ama şunu da belirteyim. Mesela Kızılay yaklaşık bir dokuz on binlik bir kahvaltı ve yemek ihtiyacını karşılıyor. Onları bu çalışmaya ortak ettik. Ama sadece bu kadar. Daha fazlası değil yani. Yani biz elimizden geldiğince Suruç'a gelenleri kendimiz yerleştirmeye çalıştık.
Hı hı.
Onların gıda, giysi, işte barınma ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık ama hani bizim ulaşamadığımız, göremediğimiz kendilerinin inisiyatifiyle hani kalkıp gittikleri yerler oluyor ama geri dönen insanları ben size şunu söyleyeyim, yani kesinlikle ceplerinde bir lira bir artıları olmuyor.
Hı hı.
Genelde orada yedikleri yemeğin e, parasını çıkarmış oluyorlar ve yol masraflarını çıkarmış oluyorlar. O yaptıkları mevsimlik işçilik de bir işe yaramamış oluyor açıkçası, onu söyleyeyim. Bir de gittikleri yerlerde de sıkıntı yaratıyorlar. Çünkü zaten Kürtlerin kendileri mesela bunu Suruç genelinde de söyleyebilir. Suruç'ta çok mevsimlik işçi verilen bir yer.
Hı hı.
Bir on dokuz yıllık bir GAP projesi olmasına rağmen bu projeyle sadece Harran ve Akçakale'ye su veriliyor. E, dümdüz bir ovada biz e, yanı başımızda bir Atatürk Barajı'nın suyundan yararlanamıyoruz ve bir mevsimlik işçi göçü veriyoruz. E, Suruçlar bile gittikleri yerlerde özellikle Türkiye'nin batısında oradaki insanlardan bir tepki alıyorlar. Çünkü ucuz iş gücü, o yerlisine göre daha az çalışıyor. Bu Kobaniler için çok daha farklı. E, yani Suruç'tan giden Kürtlerden bile çok daha ucuza çalıştırılıyorlar. O da gittikleri yerlerde bir tepki çekmelerine neden oluyor açıkçası.
Teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza başarılar.